Kim Milyoner Olmak İster'in başarılı sunucusu Kenan İmirzalıoğlu'nun ekran arkasındaki görüntüleriyle devam edelim. Ünlü sunucu hayatına dair merak edilenleri muhabirimiz Altay Altuğ anlattı bugün.
Yarışmacıların en enteresan...
Koşuyorum, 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 koşuyorum. Manisa Salihli'ye kadar inivermişim.
<laughs> Manisa Salihli mi?
Evet.
En heyecanlı olduğu, en stresli olduğu anlara şahit olmak bir oyuncu için de çok önemli bir zenginlik.
Şu anda neredeyiz biliyor musunuz? Aslında hepiniz aşinasınız, tanıyacaksınız. Işıklardan, bu koltuklardan, milyonları ekran başına kilitleyen Kim Milyoner Olmak İster yarışmasının stüdyosundayız. Birazdan bu koltuğa yarışmacılar, bu koltuğa ise sunucu Kenan İmirzalıoğlu oturacak.
Günaydın.
Hep sert bir mizaç biliyoruz sizi ama burada gülen bir Kenan İmirzalıoğlu ile karşılaştık aslında.
Sert mizacımı oynadığım karakterlerden dolayı biliyorsunuz. Yoksa hani ben de <laughs> karakterlerim gibi dolaşmıyorum.
Tabii ki.
Öyle bir hayat yaşamıyorum.
Manyak mısın lan sen? <laughs> Şimdi konuşmaya başladın.
Kenan İmirzalıoğlu'nun kendisi buradaki.
Ne yapıyorsunuz, rutininiz ne? Şu an ne yapacağız mesela?
Kostüme gideceğiz, üstümüzü giyeceğiz. Sonra saç makyaj, sonra stüdyoya ineceğiz ve yarışma başlayacak. Kolay gelsin.
Ne hissediyorsunuz şu anda?
Aşağıda 10 tane yarışmacımız bekliyor ve her birinin kendisine ait bir senaryosu ve hikayesi var. Ve o hikayeleri merak ediyorum tabii.
Soruları yarışmacıyla beraber görüyorsunuz ekranda. Örneğin yarışmacı bir şıkkı seçti ama siz doğrusunu biliyorsunuz. Ne hissediyorsunuz o anda?
Yarışmanın formatı gereği bir durmam gereken bir çizgi var. Tabii o kurallara da uymam gerekiyor. İçimden tabii ki ah keşke C'yi söylesen diyorum ama bunu asla belli etmemem gerekiyor.
Tekrar hayırlı olsun, Allah bağışlasın. Kızınız dünyaya geldi, Lalin. Onun farklı bir motivasyonu var mı işe gelirken? Bu da enerjiniz anlamında.
Bilmiyorum, arkadaşlar olduğunu söylüyor. <laughs> Herhalde enerjimize yansıyordur tabii. Lalin başka bir huzuru, başka bir huşu getirdi bize. Çok güzel bir duyguymuş. İnşallah sağlıklı, sıhhatli büyütmeyi de nasip eder. Vatana, millete hayırlı bir evlat olur inşallah. Hadi Muhammed.
Siz de soru soracağınız o koltuğa oturacaksınız. Neler söyleyeceksiniz?
Bu milyonerin bu gücünün ortaya çıkması için bir kez de sizlerin huzurunda arkamızda olan bu güçlü ekibe de teşekkür etmek istiyorum.